Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Böyle su yeşili bir yazmam var. Üç rengim var arkadaşlar. Kendi rengi yazmamızın. Ve böyle e, bordo bir renk ve krem rengimiz var. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, iplerimin markası arkadaşlar Yabalı. Yazmamın markası da Berivan İpek. Evet, bugün modelim yok. <laughs> Model örnek gösteremeyeceğim. Bugün beraber yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk önce ipimi bir sabitleyelim. Daha sonra bakın alt zürafasına gittim ben. Şimdi yandaki zürafaya geçiş yaptım. Ve geri dönüyorum arkadaşlar. Şu an ara modelini gösteriyorum sizlere ben. Şimdi buraya çok büyük değil bir tane orta boy kirpik yaptım. Ve üste çıktım. Daha sonra en üst tarafa iki tane kirpik yapıyorum. Küçük boylarda. Ve aşağı iniyorum. Daha sonra yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Hemen yanındakine de geçtim arkadaşlar. Aynı işlemi burada tekrarlıyorum. Evet, işte tekrardan iki tane daha yapıyorum. Tekrardan yandaki zürafaya geçtim. Yanındakine de geçiş yaptım. Geri döndüm. Tekrardan bir tane daha kirpik yaptım. İçine batıp yukarı çıktım arkadaşlar. Şimdi tekrardan üst tarafa iki tane kirpik oluşturdum.
Evet. Ara modelim bu şekilde devam ediyor. Bir tane daha koyalım. Gülümüzü anlatmaya geçelim arkadaşlar. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Evet, ben dört tane koydum arkadaşlar. Hani video için dört tane göstermek için yapıyorum sizlere. İsterseniz beş altı da yapabilirsiniz ara modelini. Şimdi normal zürafa yaparak ilerliyorum ben. Bakın dört tane yaptım. beşinci ve ben e, şu an dokuz tane yapmalıyım. altı yedi sekiz ve dokuz. dokuz tane yaptım arkadaşlar. Çünkü dört bir taraftan dört bir taraftan atlayıp ortadaki e, zürafamıza gülümüzü koyacağız şimdi. Evet arkadaşlar, ipimi taktım iğneme. Şimdi dört tane atlayacağım. iki, üç, dört ve beşinci zürafaya ipimi sabitliyorum, bordo rengimi. Ve şimdi buraya iki tane kirpik demeyelim, zürafa koyalım arkadaşlar. Küçük zürafalar koydum. Daha sonra geri döndüm. İp attım arkadaşlar. Daha sonra bakın arttırmamız lazım. Bu en son yaptığım zürafanın içine batıp buraya bir tane küçük daha zürafa koydum. Hemen yanındakine geçiş yaptım.
Ve hemen buradan bir tane daha fazladan yapıyorum. Arttırıyorum arkadaşlar. Alt iki idi. Şimdi üst tarafı üç yaptık. Arttırdım hanımlar. Şimdi tekrardan ipimi atıyorum geriye. Ve bakın bu en baştaki zürafanın içine batıp iğnemi oradan geçiriyorum. Bir tane arttırıyorum arkadaşlar. Ve hemen yanındaki zürafaya geçtim. Hemen onun yanındakine de geçiyorum. Tekrardan en başta yine arttırıyoruz. Şimdi üçtü, dört oldu arkadaşlar. Bakın dört tane yaptık. Tekrardan ipimi atıyorum. Şimdi en başa tekrardan arttırarak devam ediyorum. Yine bir zürafa yaptım. Evet, şimdi dörtten beşe doğru ilerledik. Bakın beş tane yaptık. Devam ediyoruz. Tekrardan ipimi atıyorum. Sonuncu sıramızı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar arttırıyoruz. Evet, en sona geldim. En sonda da tekrardan arttırıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi ipimi kesmiyorum. İpimi bırakıyorum arkadaşlar burada. Daha sonra krem rengimi takıyorum şimdi iğneme. Evet arkadaşlar, şimdi altı taneydi üst taraf. Şimdi baştan iki tane zürafayı atlıyorum. Üçüncüye ipimi sabitledim.
Hemen yanındakine geçiş yaptım. Buraya bir köprü oluşturdum arkadaşlar. Geri dönüyorum. İpleri karıştırmayalım. Geri döndüm. İpimi geri attım. Şimdi buraya çok büyük olmayacak şekilde altı tane kirpik yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, altı tane yaptım arkadaşlar. Pardon. Şimdi ipimi tekrardan takıyorum iğneme. Evet arkadaşlar, bakın. Burayı tamamladım. Şimdi e, bordo rengimi taktım. En sondaki yaptığım zürafanın içine batıp yukarı çıktım. Daha sonra oyamı ters döndüm arkadaşlar. Diğer tarafını ve en başta yaptığım veya en sonda kirpiğin içine batıp bakın buraya köprü oluşturdum. Bir tane yaptım. Bütün yaptıklarımı böyle dolanacağım arkadaşlar. En sona geldim. En sondaki yaptığım zürafaya da batıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ip takacağım arkadaşlar. İpim yetmeyebilir. Evet arkadaşlar, ipimi taktım. Geri dönüyorum. Şimdi bir defa da buraya boş bir zürafa battım arkadaşlar. Yaptım. Şimdi bir tane buraya kirpik yaptım. Tepesine çıkıyorum. Evet, tekrar üst tarafına iki tane daha kirpik yapıyorum. Ve aşağı indim.
Tekrar yan tarafa geçiş yapıyorum. Geçiş yaparken bir defa boş bu şekilde arkadaşlar. Boş dediğim yani sık iğne yapıyorum. Tekrardan buraya bir tane daha kirpik yaptım. Aynı işlemi tekrar yapıyorum. Aşağı iniş yapıyorum. İki tanesini tamamladım. Şimdi tekrardan bir sık iğne daha yapıyorum. Evet, ben boş batma falan diyorum arkadaşlar. Bu tabir bana e, tığ oyası yaptığımdan kaldı. Tığ oyası yaparken boş batma falan tabirleri kullanıyoruz. Aklım bazen oraya kaçabiliyor. Evet, şimdi tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Hemen yan tarafa geçtim tekrardan. Arkadaşlar, eğer, eğer videolarıma denk geliyorsanız, tam izleme yaparsanız çok sevinirim. Saatimi dolduramadım henüz. Saatimi doldurmam gerekiyor. Sizlerden ricam tam izleme yapmanız. Buna çok ihtiyacım var. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Gerçekten bilinçli videolar çekmeye çalışıyorum. Bir kusurum olduysa da affola. İzleyen izlemeyen herkese de teşekkür ederim şimdiden. Evet, devam ediyorum. Aynı işlemi yaptığım için anlatmıyorum arkadaşlar. Anlatmadım daha doğrusu. Şimdi iki tane kaldı.
Evet, bir tane kaldı arkadaşlar. Gülümün oluşmuş halini göstereceğim birazdan. Tekrardan bir sık iğne yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ara modelini de yapıp geliyorum ben arkadaşlar. Son halini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, ara modelini de bitirmek üzereyim. Kamera arkasında yaptım. Son, en son gülünü de beraber yapalım. Umarım beğenirsiniz gülümü, modelimi. Evet, tamamladım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Gülüm bu şekilde oldu modelim. Şöyle gösterecek olursak veya şöyle. Çok tatlı oldu. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda daha görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın.